Vadisi animasyonu, bilim kurgu, duygusal, macera, stil, Pixar tarzı animasyon, renkli, duygusal derinlik, çocuklar ve gençler için uygun. Konsept, Luma, kaybolan annesini arayan genç bir kızdır. Yaptığı yolculuk duyguların dijital bir dünyada nasıl değişim yaratabileceğini keşfetmesine odaklanır. Sahne 1. Gerçek dünya harabe. Bir şehirde yalnız olan Luma ve sadık robot köpeği Tak, eski bir dijital günlüğü bulur. Günlük annesinin sesini içerir. Diyalog: Luma, annemi bulacağım. Yolculuk zor olacak ama bu bir umut. Neurocore'a giriş. Luma ve Tak, kaybolan annesinin dijital izini bulmak için Neurocore'a girer. Burası gri ve duygusuz bir dünyadır. Zihin formları donuk, kimse hissetmez. Diyalog: Luma, çok, çok sessiz. Bu, insanların yok olduğu yer. Eko, duygusal sapma algılandı. Kimliğinizi doğrulayın. Sahne 3, donuk zihinlerle tanışma. Neurocore'un merkezi meydanında herkes gri ve mekanik hareket eder. Luma, duygularını yayarak sistemin dengelerini değiştirir. Bazı zihinler renklenmeye başlar. Diyalog: Luma, onlar yaşıyor mu? Sadece işlem yapıyorlar. Duygu saptandı, bu bir anomalidir. Sahne 4, anıların uyandırılması. Luma eski bir veri dosyasıyla annesinin anısını bulur. Anı canlandığında ortam renklenir ve duygusal yoğunluk artar. Bu anı hatırlıyorum. Gerçeklik, veri yapısı değişti. Bu anı duygusal çekirdeğe bağladı. Veri erişimi izinsizdir. Sahne 5, sistem krizi. Luma'nın duygusal etkisiyle sistem bozulur. Kırmızı çatlaklar oluşur, dronlar saldırır. Luma'nın duyguları zihinlerde değişim yaratır. Diyalog, sistem seni dışlıyor. Luma, eğer duygular bir virüsse o zaman ben yayıldım. Sistem bozuluyor ama güzel. Sahne 6, doruk seçim anı. Luma annesinin dijital formunu bulur. Onu geri getirebilmek için kendi verisini sisteme vermelidir. Işık her yeri sarar, zihinler değişir. Luma, beni silin, onu geri getirin. Senin sevgin bir fedakarlık değil, bir arm benim umudumsun. Sahne 7. Çözüm ve Dönükor, renkli ve canlı bir yer haline gelir. Luma, gerçek dünyaya döner ve annesinin dijital formu yanındadır. Şehir yeşermeye başlar. Diyalog, duygular bize kim olduğumuzu hatırlattı. Artık sistem değil, sevgi işler. Ben artık hatıra değilim, senin içindeyim. Luma, artık yalnız değilim. Kapanış, kamera Luma'nın arkasından yükselir. Şehir uyanır ve yeni bir başlangıcın habercisi olur. Ekranda bazen bir duygunun kurtardığı şey tüm bir sistemi yeniden doğurabilir.